Selamlar. Bugün de Plomari'deyiz. Plomari nerede? Adanın güneyinde, en güneyinde. Karaburun'a, şurada gördüğünüz yarımada Karaburun'un tam karşısında yer alıyor. Plomari deniz ürünleriyle ünlü. Asıl deniz kenarındaki restoranları da ondan da daha önemlisi plajlarıyla. Zaten şu anda Plomari dahil Midilli'deki plajları anlatacağım. Burası bizim otelimizin kendi plajı. Gördüğünüz üzere deniz tertemiz. Biz giremedik <laughs> maalesef, vaktimiz olmadı ama biz onun yerine bu bölgede şu biraz ileride Ceyhun gösterdim mi?
Evet.
Orası Aya Isidoro plajı. Orada girdik denize. Deniz buralarda tertemiz, turkuaz bir renge sahip. Onun işte ileride, çok daha ileride, bayağı bir virajlı yollardan gidilen Tarti plajı var. Biz gittiğimizde hava hafif böyle ince bulutlar vardı. Denizin rengini tam göremedik ama temizdi. Ama şunu da söylemek lazım. Midilli genelinde plaj hani tamam denize girilir, gideri var. Ama buraya deniz tatili için ben gelmem. Böyle ambiyans, köyler vesaire hepsini birleştirecekseniz mükemmel ama sırf deniz için gelecekseniz gelmeyin. Diğer plajlar adanın batısında <laughs> orayı göstermeye gerek yok. <laughs> Adanın batısında Eresos köyünün plajı var. Skala Eressos diye. Orası da biz gittiğimizde dalgalıydı ama belli ki rengi güzel bir plaj. Bayağı sıra sıra şezlonglar, mekanlar, tavernalar var. Sigri'nin plajı var. O da başka bir balıkçı köyü. Yine adanın en batısında. Bayağı virajlı yollardan gidiyor. Biz gün batımında gittik. Güneşi batırken girmek çok güzeldi orada denize. Bir de Molivos'a yakın, Molivos'un denizini çok beğenmemiştik. Molivos'a yakın Petra kasabası var. Oranın denizi de çarşaf gibi tertemiz. İçi hafif böyle küçücük taşlar var ama güzel. Böyle arkasında yine tavernalar var. Bu plajları deneyin deriz. Burayı bulursanız da burada girin. Biz giremedik. Bari siz girin. Yasas.